Veysel Karani Hazretleri ile tanışayım. Her cumada elinden tutar Hacı Bayram-ı Veli'ye götürürdü. Ve der, onu her alanda bütün özellikleriyle tanıtmak, gençlerimize, toplumumuza rol modeli olması açısından sadece Ankara'nın bir simgesi, bir sembolü, manevi hakimi olarak tanıtmanın haricinde bir eğitici olarak tanıtmak fevkalade önemlidir.
Ankara konusunda, özellikle Hacı Bayram Veli konusunda çok da bilgili olmadığımızı, sadece kulaktan duyma bilgilere aşina olduğumuzun farkına vardık.
Onun ruhaniyetine sığınmak için, onu vesile kılıp, aracı kılıp dua etmek için.
Onu tanımak ve anlamak, onun öğretilerini bizim için çok önemli. Hacı Bayram Veli ile ilgili tüm kitaplarda burçak çorbasından bahsediliyor. Hacı Bayram Veli dergahında burçak çorbası kaynatılıyormuş. Fakat bu güzel töre, adet zaman içerisinde kaybolmuş. Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak burçak çorbasını yeniden gündeme getirmek ve Hacı Bayram Veli'nin burçak çorbasını içirmeyi planlıyoruz.